Doğan İnşaat, İnşaat ve çatı izolasyon bizim işimiz. Kalite ve estetiğin doğru adresi. Çatı yaptırmak, inşaat yaptırmak kaliteli ve titiz çalışmayı gerektiriyor.
Çatı komple yenilendi. Her şeyi tertemiz yapıp bırakıp öyle gittiler. Mükemmel bir uyum içindeler. Çok güzel çalışıyorlar birlikte. Umarım bu ekip yıllarca devam eder. Doğan İnşaat'a çok teşekkür ediyorum.
Doğan İnşaat alanında uzman kadrosu, tecrübeli ustaları, mimarı, mühendisiyle çatı sistemleri konusunda kusursuz hizmetler sunuyor.
Doğan İnşaat olarak bugün Muğla Marmaris'teyiz.
3 tane otelim var. Bunların tadilatlarını, çatılarını Doğan İnşaat'la anlaştığım gibi yaptırmaktayım. Günü gününe ne zaman dedilerse aynı gün geldiler. Müthiş bir ekiple şu ana kadar neredeyse bitmek üzere inşaatımızda. İnanılmaz memnunum. Şu anda 3-4 tane otelci arkadaşım sırada Doğan İnşaat'ta iş yapmak için sırada bekliyorlar ve görüşüyorlar.
Doğan İnşaat'ın yapmış olduğu çatı sistemleri, dış cephe ısı yalıtım mantolama sistemleri, konut ve iş yeri ısıtma ve soğutma konusunda faturalarda %50'ye varan tasarruf imkanı sağlamaktadır. Yaşam alanlarınız yazlık, konut ve iş yerinizin çatısına, dış cephesine yapılacak olan ısı ve su yalıtımı hayati öneme sahiptir.
Doğan İnşaat'ı reklamlarda gördüm. Aradım. Sağ olsunlar bana kısa bir dönemde, kısa bir zaman içinde bize dönüş yaptılar. Sağ olsunlar geldiler, bir fiyatlandırma yaptılar. Bize bilgi verdiler. Konuştuk, anlaştık. Sonra inşaatımız başladı ve yarın nasip olursa teslim edecekler. Hem malzemede de çok memnunum, hepsinden memnunum. Yapılan işte gerçekten memnunum. Gerçekten muazzam bir şirket, muazzam insanları var, muazzam bir kadroları var. Çalışanları hepsi beyefendi insanlar, hepsi de donanımlı insanlar, işi bilen insanlar. Gönül rahatlarıyla bu şirketi arasınlar. Çalışan insanlar gelen yere bir zerre kadar zarar vermiyorlar. Yani temiz, titiz.
Biz televizyonda Doğan İnşaat'ı görmüştük. O yüzden işini eline vermek istedik. Pergolesini, çatısını onlara yaptırmak istedik. Bir haftadır çalışıyorlar ve çok memnunuz.
Hepsinin eline sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Bir kısa sürede de bitirdiler yani. En iyi malzemeyi kullanmışlar. Hepsinin eline sağlık. Çok memnunuz.
Doğan İnşaat çatı izolasyon olarak sıfırdan inşaat yapmaktayız. Evin içerisinde laminat parkesi, alçıpan, asma tavanlar, komple yalıtımlar, ısı yalıtımı, su yalıtımı, dübleks tarzında yapmaktayız. Müstakil ev yapmaktayız. 2 kat, 3 kat, 5 kat bina yapmaktayız. Komple bahçe düzenlemesi yapmaktayız. Komple istinat duvarları yapmaktayız. Komple A'dan Z'ye tadilat yapmaktayız. Yani sıfırdan inşaat yapmaktayız. Yani Doğan İnşaat çatı izolasyon derken sadece Doğan İnşaat çatı izolasyon değil. Temelden çatıya kadar sıfırdan inşaat yapmaktayız.
Yozgat Azizli Bağları'ndaki villamıza 4 gün önce başladık. Buradaki inşaatımızın kaba inşaatını 20 gün gibi kısa bir sürede tamamlamayı hedefliyoruz.
Diyelim ki benim bir arsam var. Geliyorum Doğan İnşaat'a bir inşaat vekaleti veriyorum. Siz benim adıma belediyede, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda, köylerde, il özel idarede benim adıma tüm işlemleri tamamlıyorsunuz. Benim adıma inşaatı başlatıyorsunuz. Sadece ben bittiğinde gelip anahtarımı alıyorum, evimi teslim alıyorum. Doğru mu?
Aynen öyle ya, biz bize verdiğiniz vekaletle bütün işlemleri gerçekleştiriyoruz.
Reklamlarda Doğan İnşaat'ı gördüm. Doğan Bey'e telefon ettim. Doğan Bey geldi. Baktılar. Fiyatta anlaştık. 3 gün içerisinde çatım söküldü. Yeniden yapıldı. Kullandıkları malzeme birinci sınıf malzeme. Yapılan işten oldukça memnunum. Bana gelenleri Doğan İnşaat'a yönlendireceğim ve emin olun.
Çatı yaptırmak isteyenlere tavsiye ederim. Mutlaka Doğan İnşaat'la danışsınlar, görüşsünler, öyle çatı yaptırsınlar. Çatı çok önemli. Evin sigortası derim ben.
Yaptırdığınız çatı ve inşaatta kullanılan malzeme TSE markalı ve kaliteli olmazsa, tecrübeli ustaların titiz çalışmasıyla yapılmazsa çatınız ısı ve su geçirerek yaşam alanlarınıza zarar verir. Çatı yaşam alanlarınızın olmazsa olmazıdır. Sigortasıdır. Yapınızın ömrünü uzatır, yapımında ustalık ve titizlik gerektirir. Enerji fiyatlarının oldukça yüksek olduğu günümüzde doğru çatı izolasyonu ve malzeme seçimi uygulaması çok önemli. Çatı izolasyonu aynı zamanda su yalıtımı konusunda da çok önemli.
Doğan Bey'le görüştüm, konuştum. Sözleşmemizi yaptık. 2 gün içinde bütün malzemeleri getirdiler. Ustalarımız geldi. Gerçekten bütün arkadaşlar gerçekten güzel çalışıyor. Hiç fark etmiyor. Aynı Avrupa sistemi komple çalışıyor. Yani Avrupa'da vinç var. Burada da aynısı var. Bizim kiremitlerimiz yine onların kiremitlerinden daha güzel. Daha ustalarımız kaliteli. Bir hafta bile sürmedi. 4-5 gün içinde mühendisin demesine göre 360-370 metre bir çatımız vardı. 3 günde söktüler.
Beşinci günde bize teslim ettiler. Allah razı olsun. Ayrı ayrı bütün arkadaşlara sevgi, saygı, teşekkürlerimi sunarım.
Doğan İnşaat tecrübe ve birikimleriyle, ekip ve ekipmanlarıyla yaptığı işlerde müşteri memnuniyetini ön planda tutar. Yapacağınız inşaat ve çatıları siz hayal edin, Doğan İnşaat gerçekleştirsin. Kurulduğu günden bugüne kar, kış, soğuk sıcak demeden tüm zorlu şartlara rağmen iş güvenliğine önem vererek durmadan çalışan ekiplerimizin ulaşımı, konaklaması, yemesi içmesi şirketimiz tarafından karşılanmaktadır.
Biz Doğan İnşaat'ı reklamlarını görerek ve uzunca bir süre seyrederek telefon ettik. Çok kısa süre içerisinde Doğan Bey'in kendisi geldi. Anlaşmayla bize ödemelerde kolaylıklar sağlayarak ilk önce çatımızı yaptırdık. İşçilerimizin çalışması ve malzemelerin kalitesiyle hakikaten çok memnun kaldık ve biz ek iş yaptırdık tekrar. İkinci katın balkonunu kapattırdık. Ön tarafımıza pergüle yaptırdık. Önümüze, kapımızın önüne pergüle yaptırdık. Yani ne eksik ne gedik varsa her şeyini yaptırdık sağ olsunlar. Çok güzel çalışıyorlar, çok hızlı çalışıyorlar. Çok terbiyeliler, çok saygılılar sağ olsunlar. İşçilikleri çok iyi, arı gibi çalışıyorlar. Yani gerçekten memnun kaldık her şeyle. Yani mesela burada çok çok yağmur yağıyor ve yağmur zamanı. Yağmur gelmeden bitirdiler. Teşekkür ediyoruz o konuda sağ olsunlar.
Sıfırdan inşaat mı yaptıracaksınız? Sıfırdan çatı mı yaptıracaksınız? Çatı tadilatı mı yaptıracaksınız? Doğru adres Doğan İnşaat Çatı İzolasyon. Hemen arayın. 0532 310 68 52.
Ben Avrupa'da yaşıyorum. Reklamlardan duymuştum Doğan İnşaat'ı. Geldiler, Antalya'ya kadar geldiler İstanbul'dan. Bir sözleşme yaptık, anlaştık. Bu 15 gün içinde bu inşaatı teslim ettiler bana, yaptılar. Dört dörtlük. Doğan İnşaat'a ve arkadaşlara çok teşekkür ederim.
Doğan İnşaat olarak çalışmalarımızı bina dışında Manitu ve vinçle yapıyoruz. Binanızın içine herhangi bir zarar vermeden işimizi hızlı, kolay ve çabuk yapıyoruz. Türkiye'nin 40 ayrı bölgesinde çalışan ekiplerimizin başında şantiye şefimiz, mühendis ve mimarlarımız bulunmakta olup siz değerli müşterilerimizin memnuniyetine önem vermekteyiz.
Çok usta aradım ama bir televizyonda Doğan İnşaat'ın reklamını gördüm. Doğan Bey'i aradım. Doğan Bey 2 gün sonra baktım kapıdadır. Doğan Bey geldi, sözleşmemizi yaptık, kaporemizi verdik. Anahtar teslim. Çok memnun kaldık. Yani herkes verebilir, hiç tereddüt etmeyin. Doğan Bey'e inşaatınızı verin. Çok memnun kaldık yani istediğimiz her şeyi yaptılar. Hiç bizi üzmediler. Yani fazlasını yaptılar, eksik yapmadılar. Reklamdan daha fazlasını yaptılar. Doğan Bey'e teşekkür ediyorum. İyi ki bana böyle bir ekip gönderdi. Ustalar çok dürüst, çok çalışkan, çok dürüst çalışıyorlar. Hiç tereddütünüz olmasın. Ev yaparsanız Doğan İnşaat'ta vazgeçmeyin.
Doğan İnşaat olarak sıfırdan anahtar teslimi villa inşaatı, sıfırdan çatı, çatı tadilatı, kiremit çatı, sandviç panel, trapez, saç, ahşap ve çelik çatı çeşitlerini yapmaktayız. Dış cephe, ısı yalıtım, mantolama, iç dekorasyon, kamelya, çardak, sundurma, neye ihtiyacınız varsa hemen Doğan İnşaat'ı arayın.
Evimiz dış cephe boyası hepsi dökülmüştü. Ondan sonra çatlaklar vardı. Sıvası hepsi dökülmüştü. Boyası dökülmüştü. Telefon açtık. Doğan Bey kendisi geldi. Yine de başladılar. En iyisinde yaptılar. Ne malzemede kaçtılar, ne boyasında, ne işçiliğinde hiçbir sorun çıkmadı. Doğan İnşaat'a çok teşekkür ederim. Çok memnun olduk.
Yurt dışında mı yaşıyorsunuz? Türkiye'de eviniz, yazlığınız mı var? Tadilat, tamirat mı yaptırmak istiyorsunuz? Ustayı nerede bulurum, malzemeyi nerede alırım, nasıl yaptırırım diye düşünmeyin. Doğan İnşaat sizin için var. Hemen arayın. Özellikle yazın inşaatların artması nedeniyle usta bulmak çok daha zor. Arayın bizi, anlaşmamızı, sözleşmemizi yapalım, sizi sıraya alalım, işinizi kaliteli, hızlı ve titiz bir şekilde yapıp size teslim edelim.
Bize bir hafta söylemesine rağmen aslında 1,5 günde işi teslim ettiler. Biz hem komşularımız adına hem de kendimiz adına Doğan Bey'e ve Doğan İnşaat'a, kurumsal firmasına çok çok teşekkür ediyoruz. Tüm ekibe, ekipteki tüm arkadaşlara. Hiçbir şekilde evimizin içine zarar gelmedi. Dışarıdan, dış cepheden tamamen çalışma oldu. Doğan İnşaat'a bize böyle bir fırsat, böyle bir imkan tanıdığı için ayrıca çok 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 teşekkür ederiz.
Avusturya'da yurt dışında yaşamaktayım. Bereketli de evim var. Evimi tadilat yaptırmak istedim. Doğan İnşaat'ı tercih ettim. Doğan İnşaat'ta verdim evimi.
Reklamlarda.
Reklamlarda gördüm. Telefon ettim. Anlaşmamızı yaptık. Çok da memnunum yani.
Doğan İnşaat, yılların tecrübe ve birikimiyle, mimarı, mühendisi, tecrübeli ve deneyimli ustalarıyla, kaliteli malzemesiyle yaptığı işlere 20 yıl garanti vermektedir.
Evimiz yeni ama 10 senelik de çok çatlaklar vardı, hiç değildi. Doğan İnşaat geldi sağ olsun. Gerçekten çok güzel. İstediğimiz gibi oldu, memnunuz. Teşekkürler. Teşekkür ederiz. İşler güzel rast gelsin derim. Çok güzel çalıştılar.
O kadar çatlak vardı ki yani bunun nasıl kapanacağını da ben de merak ediyordum. 3 kademede yaptılar zaten fileli sıva falan. Yani bundan iyisi can sağlığı diyelim.
Çünkü 2 yıldır bu çatıyı yaptırmak için düşünüyordum. Televizyonda Doğan Bey'in reklamını gördüm ve telefonla bizzat kendileriyle görüştüm. Ve ertesi gün kendileri bizzat geldi, görüştük, konuştuk ve sözleşmeyi yaptık. Başladılar, bitirdiler. Doğan Bey'e tekrar ve ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Kalite, sıcaklık, rahatlık diyorsan Doğan İnşaat. Öyle bir bağlı insanlar, öyle bir efendiler.
Hayırlı olsun.
Allah dünya durdukça bunlar dursun. Doğan İnşaat'a gidin, yanlış olursa bana söyleyin.
Evet.
Ben Yozgatlıyım, beni aran. Vallahi billahi bak doğru söylüyorum. Ne diyorsam yapıyorlar yavrum.
Şu günde başlarlar dedi. Dediği günde geldi başladı. Ve de bugün çatıyı bitirdiler. Isı yalıtımını, çatıyı her türlü bitirdiler. Doğan Bey'e de çok teşekkür ederim. Böyle bir güzel ekip grupta sözünde durduğu, dediği günler başlayıp da işini bitirdiği için çok teşekkür ederim.
Almanya Berlin'de yaşıyorum. Altınoluk'ta bir yazlığım. Burada da Çubuk Gölü'nde de bir evim var. Tadilat ve tamiratları vardı. Düşünüyordum acaba kime yaptırabilirim diye. Doğan İnşaat'ın reklamını görerek izledim. Onları çok çok iyi olduklarını gördüm. Dedim ben de bunları yaptırabilirim. Hemen telefon ederek çağırdım. Anında geldiler. Anlaşmamızı yaptık. İşimizi bitirdik ve onlar işlerine başladılar. Ve aynı şekilde bitirerek bana teslim ettiler.
Efendim, televizyonda reklamlarını izledim, beğendim, çalışmalarını beğendim. Çok ciddi bir firma olduğuna kanaat getirdim, davet ettim. Geldiler, karşılıklı konuştuk. Çatı inşaatını verdim. Çok da memnunum. 3 gün içerisinde bana teslim ettiler, bugün teslim ediyorlar. Elemanları çok kaliteli, bilgili.
Biz 81 ildeyiz. Her yerdeyiz. Yani her yerindeyiz.
Türkiye'nin her yerinde Doğan İnşaat var.
Hiç fark etmiyor. Nerede olursa olsun. Hiç fark etmiyor. Nerede olursa olsun. Bizim için sadece bir telefon yeterli. Bizzat tüm işlerin de anlaşmasına ben kendim geliyorum.
Hizmet verdiğimiz bölgeler İstanbul başta olmak üzere Ankara, Tokat, Sivas, Kayseri, Malatya, Erzincan, Yozgat, Sorgun, Edirne, Çanakkale, Balıkesir, Kuşadası, İzmir, Bodrum, Antalya, Alanya, Marmaris, Muğla, Yalova, Konya, Kırşehir, Mersin, Adana, Aydın, Afyon, Kütahya, Uşak, Bursa ve Tokat. Tüm Anadolu, Ege bölgesi, Doğu Anadolu fark etmez. Doğan İnşaat Çatı İzolasyon olarak Türkiye'nin her yerine hizmet vermekteyiz.